Şimdi sınırı yok. Geldi. Yakın sigaraları. Teşekkür ederim Gülsüncüm.
Bir daha. Ellerin uzanmasın, uzak dursun dedim bana. Dokunmasın hayal ettiklerim ay yanaşmasın, inancım yok benim.
Arkadaşlar şarkının sözlerini, şarkı ben şarkının sözlerini hatırlayamadım ya. Girecektim bir mik açıp ama şarkının söz... Bak mesela tını veriyorum. Elleri <laughs> Tamam. Böyle de bir girdim. Böyle de bir girdim. Sesi bir kes ya.
Dünyalar tatlısı bir minik annesinin telefonunu almış, şarkı söyleyerek kayıt yapıyordu.
Cute.
Bir anda elinden kayan telefon balkondan yola düştü ama kayıt devam etti. Aşağıda telefonu bulan çocukların şaşkınlığı izleyenleri gülümsetti.
Bu çok iyi.
Bahçelerde gezer bir tırtıl. Yer yaprakları kıtır kıtır.
Bu değil.
Hain tırtıl, pis tırtıl.
<laughs> Videonun orijinali çok iyi.
Yeme yaprakları kıtır. <laughs> Ben çok tatlıyım. Çok
Ya tam seni mi kıracağım söyleyeyim Gülsüncüm.
E burada ne oldu şimdi?
Şarkı söyleyin, ben şarkıyı söyleyeyim size.
Kardeşim ne
Siz bana şarkının adını söyleyin, ben size şarkıyı söyleyeyim.
yapıyorsun?
İyi. Sıra... Oha. Steroid kullanıyor musun sen?
Bakarım dayıcım.
Emek bro. yedi yıldır sevgilimin yarrağıyla bile yulaf yiyorum.
Tamam itme amına koydum.
Yulaf
Afiyet
Duydunuz mu? Duydunuz mu dediğini?
yiyorum.
olsun tamam.
Yulaf yiyorum.
İtmesene orospu.
Nasıl
Yulaf
Tamam.
duymadım?
yiyorum. Bro.
Dinle.
yedi yıldır sevgilimin yarrağıyla bile yulaf yiyorum.
Tamam itme amına koydum.
Yulaf yiyorum.
Afiyet olsun tamam.
Yulaf yiyorum.
İtmesene orospu.
Yulaf yiyorum.
Tamam. Sus.
Bro aslında bir şey değil mi sana bak gelsene benimle. Seni anında benim gibi yapabiliriz istersen ha üç aya.
Ne yapmam gerekiyor mesela benim?
Yat yatağa.
Ya ne demek anlamadık <laughs> bunu?
Yok.
Yapma.
Yok ya yok.
Yat yatağa gel.
Cenksi hoş geldin.
Yok yok sonra sonra yaparız onu.
Gel gel bro bak bir şey diyeceğim. Ben seni böyle pısırık bir genç olarak gördüm ama senin içinde canavar yatıyor haberin yok.
Sonra doğru doğru. Annem hep överdi bu konulardayken. Kendi överdi.
Annen yaşlı mı bro?
Ya, hafif miyim sayılır.
Kaç beden giyiyor?
otuz altı numara. O sırada e, e, alo.
otuz Altı buçuk.
Sesli konuşan birileri var mı? Bir saniye, biri annem hakkında şu an konuşuyor. Onu yerlediğim.
Yaren'cim gördüm balım.
Annem hakkında doğru konuş ya.
Oğlum bir şey sor, bir şey demedim Mamo.
Enes'cim hoş
Aa, o R.
Bro ben Green Gang dedim. Ben Green Gang dedim size e, korumaya geldim bro.
Ma Mahmut anlıyor musun?
Aa, sen R P falan yapamıyorsun. Sen siktir git şuraya bilmiyorum.
Özür dilerim bro.
Siktir git şuradan.
Burada insanlar var, burada insanlar var. Oo Yasemin, Kuat gününü kaçırdın Yasmin, haberim yok değil bu arada.
Evet ya, çok mu belli oluyor?
Evet yani bak.
Aha.
Evet,
Tuğkan
Oh bitti. <laughs> Bitti. Bitti. Yemin ederim o o bir, bir kişinin konuşması o kadar tilt ettim ki. Ayak deyip durdunuz, ben otuz altı numara ayak avına gidiyorum mu? Yani kolay gelsin. Biraz zor bulunuyor ama. Böyle yaklaşık olarak ya on beş on altı yaş arasını bulacaksın otuz altı numara için. Ya da böyle minyon arayacaksın böyle. <laughs> Aa, ben ne diyorum? Gecelerin derdi, bir köşede sıkıldım ve derdim. Paranoyalarım geri geldi. <laughs> Tamam. Kıymetini bilemedik mi? Ah be abi. Tamam, devam devam.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu konuda iyiyim.
Ben buzcuyum.
Size sırf bunu kanıtlayabilmek için öncelikle kimse kim...
Pedofilden alınacağız. Ah be abi.
Tamam.
Vurmayın, tek atıyorum bak.
At tamam hadi. Hadi.
Benim ayağım çok tatlı, kırk yedi numara ojede süreceğim kanka mı? Kanka kırk yedi numara ayak değil ki, sen palete sahipsin o zaman ya. Palet yani kırk yedi numara böyle ayağım <laughs> var, anlamadım. Böyle fırın küreği. <laughs> Bebek mezarı oğlum. Kürek gibi ayak olur mu böyle? Deve tabanı. Hepsine kırk beşten sonrası palet. Kanka o kadar da büyüğe gerek yok ya. O hareketi size yapmadım. Ayak gösterdim böyle. Size, size niye böyle? <laughs> Size niye öyle bir şey yapayım?
Çekil bak, gelme gelme.
Gelme gelme. Gitsin Tek atsın, tek atsın.
Gelme.
Kol gibi.
Şimdi ben, ben tamam, sen dene sonra ben tek atacağım.
Bak senin ağzına sıçarım. Bak sen abi hayır ya. Bak İbrahim bak. <laughs> İbrahim. Oğlum bak. Çok merak ettim sesim nasıl duyulmuş. <laughs> Aa, ben ne diyorum? Gecelerin derdi, bir köşede sıkıldım ve derdim. Paranoyalarım geri geldi. <laughs> Deli ya, yemin ediyorum sık. Ama ses iyi. Ses gelişir.
Aa, bitirdi.
Şerefsizim hileci bu.
Oldu oldu. Olur değil, oldu bile.
Unuttum.
B yirmi dört amına koyayım. B on iki olamaz. B beş yüz elli beş.
Abi bizim yok ki şöyle e, yayında gülme krizine girip nerede gülme krizine de bu koltukta giriyoruz. Üzüldüğümüzde de bu koltukta üzülüyoruz. Her şeye bu koltukta giriyoruz. Yok ki oturacak merdivenimiz. Ayın üstüne mi oturayım yani? Nereye oturacağım yani? Gözükmüyoruz.
Gel gel vurma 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 vurma.
Bir gün bir psikoloğa gittim. Ee, dedim çok fazla boş yapıyorum ve çok iyi oynuyorum League of Legends denilen oyunu. O da bana dedi ki üzülme, Twitch'te elwind diye biri var.
Emir'cim hoş geldin.
O senden daha boş yapıyor ve senden daha iyi oynuyor dedi. Ben de dedim,
Dedim ki, o benim.
Ne kadar komik ya.
Ulan yine.
Peki abi sana konuyla çok alakalı bir şey Efe abi o zaman sana bir şey söylemek istiyorum.
Yine güldür güldür.
Bu Farnaz'ın uçak biletini alsak.
Oğlum şu abi kelimesini ee?
Uçak biletini alsak biz beraber senin yanına gelsek. Farnaz'ın bir de kuzeni de gelse bizle.
Ne yapacağız oğlum? Grup seks mi yapacağız? Ne yapacağız lan?
Abi yok. Farnaz uyar mı sana?
Ee?
Ne diyorsun Farnaz?
Neydi Farnaz sen kaç yaşındasın?
Kuşadası yapalım mı?
yirmi dört.
Tam sikilecek yaştasın.
Tamam abi işte.
Oha ya.
Aa. Aa. Çok ayıp.
Hayır öyle bir espri var bizim Türkiye'de de o işin şakası tabii ki.
Makara var. abi sen Efe abi sen kaç yaşındasın?
Kızdın mı?
He.
Ben de yirmi beş yaşındayım.
Sen var ya tam böyle hopla toplata sikilecek yaştaymışsın Efe abi sen de.
Ben şimdi ben şimdi az önce o espriyi yaptığım için gerçekten çok utandım.
Ben aynı zamanda psikoloji ve enerji işiyle uğraşıyorum. Kendinden rahatsız olduğun için üç kere aptal Efe der misin kendine? Kendini cezalandır, evren tarafından kendini akla. Tamam, kendini bir kere cezalandır abi.
Oğlum beni Zaten bu kafalarda bak pişman.
O zaman ben diyeyim abi.
Amına koyayım sik, beni siken yok mu birader ya?
Ama abi ben sana diyeyim abi yanlış anlamazsan.
Tamam cezalandır. Mutlu olacaksan cezalandır.
Tamam. Farnaz Hanım da mutlu olursa cezalandırırım.
Farnaz Mutlu olacak mısın?
Çok iyi. İyi olur.
Tamam.
Olacağım hocam.
A Aptal Efe. Gerizekalı Efe. Kızlarla nasıl konuşmayı bilmiyorsun sen ha. Aptal.
<laughs> Kızlarla.
Salak Efe.
Tamam.
İçme şu boku. Gerizekalı aptal Efe.
O nasıl,
Gerizekalı Efe. Gerizekalı Efe. Hala aynı boku yiyorsun. Aptal Efe seni. Bak.
Benim çete de kaşar Efe yazıyorlar ya.
Gerizekalı.
Delireceğim.
Salak Efe.
Deri ceket giyince bir değişti bak. Deri ceket giyince önce böyle değildi. Deri ceket değiştirdi.
Geberin lan çocukları, ben hariç herkes ölecek lan.
Ne oluyor?
Ya sen... Ah lan!
Ne oldu?
Mesut Aslan Twitch'ten abone olmuş. Eyvallah.
Abi Twitch'te gerçekten aklı başında insan yok.
Hamdi Canı Yavru. Ananı. Bu çocukları!
Bu arada chat'e şu an yemek sepeti indirim kodu geldi. İlk siparişinize özel elli T L'lik sipariş verirseniz e, yirmi T L ödüyorsunuz. Yani otuz T L indirim. O zaman altmış T L'lik sipariş verirseniz de otuz T L ödemiş oluyorsunuz. yetmiş verirseniz kırk T L, seksen verirseniz elli T L, doksan verirseniz altmış T L. <laughs> Ay tamam. Yemin ederim iki gündür matematik çalışıyorum. Bir tık gelişmiş mi diye bir test ettim.
Hayırdır?
Hallettim.
Düzgün sürün!
Gelişmiş.
Ne bağırıyorsun kardeş? Ne de, lan ne duruyorsun? Ne duruyorsun? Kime duruyorsun? Kime dur? Oğlum hayırdır? Hayırdır?
Ne oldu? Gelmedim. altmış bir T L'lik sipariş edersen de otuz bir T L'ye düşüyor kardeşim benim. Skronus dokuzcum. otuz bire düşüyor bak, bilgin olsun.
Ha, makina gibisin, çatır çatırsın, sikiş var her dakika. Öyle bir şey yok oğlum ya. Siz öyle anlıyorsunuz her şeyi. Ben öyle bir insan değilim. Öyle miyim Çağrı? Argo kelimeler sana yakışmıyor Soner Bey. Bir kelime grubunu güçlendirmek, çok fazla anlam yüklemek, onları dışlamak bana saçma geliyor. Yani pipi okey, sik, ı-ı. Benim için saçma. Pipi de pipi, sik de pipi. Küfürden rahatsız olan çoğu insan, memlekette etrafınızda çok görürsünüz. Uf ya pis, ağzı pis herif. Kapat şunu, akeko, ay hayvan der. Mesela globalden sevmiş olduğu bir Hollywood oyuncusunun bir işte röportajını okur. Fuck that shit my dick. <laughs> Ay çok karizmatik adam ya. Çok karizmatik. O, o da elini sikini aldı, oraya buraya sikiyor. Ulan fuck deyince koymuyor. Niye sik deyince koyuyor? Asimile olmuşsunuz. Asimile olmuşsunuz.
Doğru mu? Artı otuz bir.
Bir düşman kaldı.
Solda oğlum, aklım çıktı lan.
Yok edemezsiniz.
İşte Heaven'da lan.
It's true.
Uç bakalım.
Oy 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 oy.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kendine müzisyen.
A'da düşman görüldü.
Bursa oğlum. Dodge Master.
O kadar uğraşmış adamlar.
Dodge Master.
Çekme! Çekme! Çekmeyin! Baba ne oluyor, ne oluyor ya? Ben bir siktir olayım, gidin şunu bir rahatlayalım ya. Allah belamı versin var ya, içerideki savaşı şeye bak.
Bundan eski zamanlarda
Neden bu kadar komiğime gitti bilmiyorum ama gerçekten böyle kaosun içinde kalıp rahatlamak için oraya girip sigara falan yaktı ya, komikti.
İlla ki sevdiğimiz insanlar, dostlarımız, sevgili aile bireylerimiz, yola çıktığımız herkes içine dahil olmakla birlikte gittiler.
Ah be abi.
Ne kadar insanı sevdiysek, ne kadar ilgi alaka gösterdiysek, bir bir masadan hepsi ayrıldı. Bugün masadan ayrılana değil, tek başına masada oturan kendime sözüm. Eğer ki bir kez daha olursa, kalacağım diyen olursa, gitmeyeceğim diyen olursa, onları git, şunları söyle.
İyi ki de gitmişsiniz. Ananızı sikeyim, tamam. Ben daha çok eğlenirim, daha çok gülerim. Moralim de hiçbir şekilde bozulmaz. Orospu çocukları. Zor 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 zor.
Hayır deme onu, deme.